Yunan mitolojisinde Toprak Ana Gaia ve göklerin babası Uranüs'ün evliliklerinden birçok çocukları oldu. Gaia ilk doğumunda tek seferde 12 bebek doğurdu. Kendilerine Titan adı verilen 6 kız 6 erkek olan bu bebekler insana benziyordu. Ama insanlardan çok daha uzun boylu ve güçlüydüler. Titanların doğmasıyla birlikte Uranüs yeryüzüne inmeyi bıraktı ve gökyüzünde kalmaya başladı. Yeni doğan Titanlar ile Gaia'yı bir başına bıraktı. Ailesiyle hiç ilgilenmedi. Gaia bu durumdan hoşnut değildi. Uranüs'ün yanlarında olmasını istiyordu. Sorununu çözeceğini düşünerek Uranüs'le gene yakınlaştı ve hamile kaldı. Aradan geçen uzun zamanlardan sonra Gaia üçüzleri doğurdu. Gaia'nın bu çocukları yapmasının sebebi Uranüs'ü eski haline döndürmeyi amaçlamaktı. Ama yeni doğan üçüzler işleri daha daha kötüleştirmekten başka bir şey yapmadı. Üçüzler titanlar kadar büyük ve güçlüydüler. Ama çok çirkindiler. Her birinin alnının ortasında tek bir gözü vardı. Son derece suratsız ve kaba sabaydılar. Yeni doğan çocuklarının çok çirkin olmasına rağmen Gaia üçüzlerini çok seviyordu ve onlara Büyük Kikloplar adını verdi ki bunlar daha sonraları üreyip dünyayı küçük kikloplarla doldurdular. Ama bu sonra oldu. Gaia üçüzlerini Uranüs'e gösterince Uranüs yeniden göğe çıktı ve gece gökyüzünün saf karanlığından yapılma kalın zincirlerle geri döndü. Kiklopları zincire vurup Tartarus'a fırlattı ki bir daha gözüne gözükmesinler. Gaia ise çığlıklar içinde isyan edip kocasını durdurmaya çalıştı. Depremleriyle yeryüzünü sarsmaya kalktı ama hepsi nafileydi. Çünkü kocası Uranüs var olan varlıkların en güçlüsüydü o zamanlarda. Evrenin kralı gibi yaşıyor, hiç kimse ona karşı koymaya cesaret bile edemiyordu. Anlayacağınız Gaia çok sevdiği kikloplarıyla ayrı düşmüştü. Ama halen daha neredeyse yetişkin olmuş titanları yanındaydı. Titanlar zaten babalarını sevmiyorlardı. Ama onlar da babalarına kafa tutmaya kalkışmaya yeltenecek güçte olmadıklarından olanlar konusunda bir şey yapamadılar. Var olan otoriteyi sonlandıracak kimse olmadığından Gaia bir kez daha Uranüs'le yakınlaşıp işleri düzeltebileceğini düşündü ve Uranüs'ten bir kez daha hamile kaldı. Birkaç ay sonra Gaia yine üçüz doğurdu. Bu seferki üçüzler çirkinlik konusundaki rekoru kardeşleri Kikloplardan devralmıştı. Her birinin göğsünden 100 adet kol fışkırıyordu ve omuzlarının üzerinde minik minik sivilce gibi 50'şer tane kafaları vardı. Fakat Gaia yeni üçüzlerini de çok seviyordu ve onlara 150'ler anlamına gelen Hekatoncheires adını koydu.
Uranüs çocuklarını görmeye geldiğinde üçüzlere tek bir bakış attı. Ardından üçüzleri Gaia'nın kollarından çekip almasıyla onları da zincire vurup Tartarus'a attı. Gaia için bu artık son damlaydı. Çığlıklar ve inleyişler eşliğinde öyle depremler yarattı ki Titan çocukları hemen annelerinin yanına geldiler. Gaia olan biteni çocuklarına anlattı. Sonra kollarını kaldırarak yeri sarstı. Hükmettiği yeryüzünün en sert maddesini çekip çıkardı. Onu öfkesiyle yoğurdu ve ilk silahı yarattı. Yaklaşık 1 metre uzunluğunda kıvrımlı demirden bir bıçak. Ucuna da bir ağacın dalından ahşap bir kabza tutturdu. Ardından yarattığı tırpanı Titanlara gösterdi. Titanlardan bu silahı kullanıp babalarını ortadan kaldırmalarını istedi. Uranüs'ün hükümranlığına son verecek Titan'a evrenin kralı olmayı bahşetti. Ama Titanların çoğu bu teklif için yeterince cesur değildi. Hepsi teklifi reddettiler. Biri hariç. Gaia'nın teklifini kabul eden kişi 12 Titan'ın en küçüğü olan Kronos'tu. Kronos kardeşler arasında en akıllısı, en güçlüsü ya da en hızlısı değildi. Ama diğer 11 Titan'dan daha hilekardı. Koyu renk kıvırcık saçları annesine çekmişti. Zalimliği ise babasına. Saçları gibi uzun siyah bir sakalı da vardı. İlk silahı eline aldığında annesi Gaia'ya planını anlattı. Planına göre Gaia'nın Uranüs'ü kandırıp yeryüzüne indirmesi gerekiyordu. Sonrasında kardeşlerine döndü ve kendisi babalarını parçalarken onu tutup göğe kaçmasını engelleyecek 4 Titan'ın her birine dünyanın bir köşesini verip oranın hakimi yapacağını söyledi. 4 köşeden kasıt kuzey, güney, doğu ve batı burada. Bu teklifini 4 erkek Titan kabul etti. Koios, Iapetos, Krios ve Hyperion. Böylece Kronos yaratılıştaki ilk isyanı başlatmak için gerekli hazırlıklarını yapmış oldu.